Ne seni itti tırcılığa? Niye bir anda karar verdin ya da aklında var mıydı? Tırda beklentilerin nedir? YouTube'a bir geri dönüş olacak mı? Ama bence sen de tır işini seveceksin, keyif alırsın yani.
Abi çok iyi ya. Kanka güzel ya valla 10 numara zevkliymiş harbiden, direksiyonda olmak mükemmel bir duygu şu an, inanılmaz. Abi sanki uçak kullanıyorum ya.
Artık yeni evin buralar bro.
Aynen.
Truck stoplar.
Tek gerçek Can Harmanşah abi, onun sayesinde.
Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bu sahada video çekiyorum. Daha önce bir seri çekmiştik. Seviyorum geniş alanı çünkü çok ferah. Arkada tırlarımız çalışıyor. Ve bugünkü konuğumuz sizin de tanıdığınız Chicago'dan YouTuber arkadaşımız.
Eyvallah.
Benim de uzun dönemdir arkadaşım. Chicago'da da sık sık görüşüyoruz. Şimdi aramızda tırcılığa karar verdi.
Merhaba abi.
Hoş geldin Rafet'im.
Hoş bulduk kanka.
Nasılsın bro?
İyi kardeşim valla senin yanına geldik. Birkaç gündür senin yanındayım. Güzel misafir ettin açıkçası.
Eyvallah.
İşin arasında ilgilenmeye de çalışıyorsun. Gayet 10 numara. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi, aynı gördüğün gibi aynı hayat stilimiz devam ediyor. İş, güç, hafif eğlence, devam. Şimdi biraz sorularım olacak senin için tırcılıkla ilgili. Yani ne seni itti tırcılığa? Niye bir anda karar verdin ya da aklında var mıydı?
Ya benim aslında aklımda vardı ama şöyle hep bir geriye atıyordum. Böyle bir rafa koymuştum. Böyle hep üstü tozluydu. Sürekli de hani diyordum ya acaba bir gün çıkar mıyım? Ama zaten daha önce seninle konuştuğumuzda da söylemiştim hani ben tır düşünmüyorum diye.
Hı hı.
Beni buna iten ne oldu onu söyleyeyim. Yani bunu daha önce kendi videomda da söyledim ama burada da söylemek istiyorum ısrarla. Abi bir, Amerika'daki şu an yani biz işsiziz. Ride share yapıyoruz abi.
Evet.
Hani bu programların hiçbirisi şu an bize para kazandırmıyor. Uber olsun, Lyft olsun. Daha önce DoorDash yaptık. İşte bunları hani bilenler vardır, bilmeyenler için söyleyeyim.
O da sorularımdan biriydi. Nasıl yani piyasa şu anda hani düştü mü Uber piyasası?
Abi piyasa şu an gerçekten çok kötü. Şu anda haftada 500 dolara kadar düştük yani.
Haftada 500 dolara.
Aynen. Ve artık 3 dolara 2 dolara bir insan taşıyorsun. Arabanın masrafını mı karşılayacaksın yoksa işte giderlerin mi?
Hı hı.
Geçirdiğin zaman boşa gidiyor. Müşteriden trip yiyorsun, o ayrı bir dert. Ben de dedim abi yani bu da böyle olmuyor yani bu işler artık dedim çekilmiyor. Bir de üstüne ben Türkiye'ye gittim geldim, biliyorsundur zaten.
Hı hı. Evet, evet.
Türkiye'ye gittim geldim. Benim zaten yaklaşık 2 yıldır falan çalışma iznim var. Normalde ben tırcılığa başlamak istesem hani daha önceden de başlayabilirdim. Aslında sezon tam zamanı olduğu zamanlar. Ama o zamanlarda çok düşünmüyordum. Son zamanlarda da böyle işler kötü olunca ya dedim ki hani biraz da diğer avantajlarını sayacağım birazdan. Dedim hani tıra çıkayım. Hem kendime ait yani avantajları yönünden şöyle düşündüm.
Hı hı.
Kendime ait bir evim, odam gibi bir şey olur. Hani biraz da gezmiş olurum, seyahat etmiş olurum. Ayrıca bir kan değişikliğine ihtiyacı olur bazen vücudun. Dedim ben en güzeli gideyim tıra çıkayım. Hemen ilk iş gittim, permit aldım. Daha sonra senin yanına geldim zaten.
Evet, evet.
Daha önce de gelen arkadaşlar oldu. Uber yapan, benim eski tanıdığım arkadaşlar, eskiden Work and Travel yapan, hani Uber'i, DoorDash'i bırakıp gelen arkadaşlar çok oldu. Hani ben her zaman diyorum, alternatif olarak kesinlikle hani Uber ya da DoorDash yapayım diyorsanız tırcılık kesinlikle tercih edilmeli. Çünkü hem daha rahat aslında, hem geliri daha yüksek, hem de gelecek için geliştirebileceğiniz bir durum. Tır alabilirsiniz, şirket kurabilirsiniz. Hani ucu açık bir sektör. O yüzden bütün Uber'de çalışan arkadaşlarımızı, DoorDash yapan arkadaşlarımızı tıra davet ediyoruz. Çoğu da şu anda memnun yani. Hani geri Uber'e dönmüyorlar.
Aynen.
Tırda beklentilerin nedir? Hani tırda hedeflerin ve beklentilerin nedir?
Açıkçası yani dürüst olmak gerekirse şu an tıra çıkma amacımız para kazanmak. Çünkü abi bir Amerika'dasın, gurbet çekiyorsun, ailenden uzaktasın, arkadaşlarından uzaktasın.
Evet.
Tır ister istemez seni sosyal hayatın biraz daha dışına itiyor. Hani yine senin elinde bir sosyalleşmek ama hani sosyalleşmeyi bilmeyen adam yine mesela çok dışarıda kalır yani. Buna değecek bir para vermesi lazım ki bana, ben de tıra katlanayım yani.
Tabii.
Yoksa bir anlamı olmaz. Açıkçası en büyük yani birinci basamağa koyabileceğim şey para abi. Tırcılıkta şu anki diğer sektörlere göre biraz daha para yüksek.
Evet.
Ama bu bizi biraz daha hani mutlu eder diye düşündüm.
YouTube'a bir geri dönüş olacak mı? Çünkü tırla 1000 izlenen kişi 15.000, 20.000 bir anda izlenebiliyor.
Aynen.
Hiç YouTuber'lığa yatkın olmayan kişiler bile tır videosu yaptığı zaman belli izlenmeleri var. Hele hele senin gibi sosyal medyada olan kişiler YouTube'da tır yaptığında seyirci bayılıyor. Böyle bir plan var mı?
Yani şimdi şöyle, aslında zaten biliyorsun benim bir YouTube kanalım var ve şu an 200 binden fazla abonem var. Şöyle söyleyebilirim, ben YouTube'a geri dönmek istiyorum. Bununla alakalı neden video çekmediğime dair zaten bir video geliyor yolda.
Hı hı.
Belki de bu videoyu izlerken çoktan o videoyu paylaşmış olurum, onu da izleyebilirler. Hatta şöyle söyleyeyim önce, eğer YouTube'a başlamamı tekrar istiyorlarsa Can'ın videosunun altına hani bunu yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İstiyor musunuz hani beni tekrardan YouTube'da görmeyi?
Evet.
Bunu tekrar istiyorsanız hani abi lütfen YouTube'a dön diye yazabilirsiniz Can'ın videosunun altına, çok iyi olur.
Aa, güzel güzel tır videoları gelecek diye bekliyoruz.
Ben tır videoları çekmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten bir kan değişikliği lazım derken aslında hayatıma kan değişikliği lazım.
Hı hı.
Bundan bahsediyorum yani.
Evet.
Çünkü bir yaşam stili olacak benim için abi. Hem tır videoları, hem nasıl bir zorluklar yaşadığımı, hem de yani tek başımayım. Bir mücadelenin içine giriyorsun. O yüzden hani YouTube videolarına devam edeceğim inşallah.
Tırdaki mentaliteye hazır mısın? Hani yalnızlığa, bunun zorluklarına hazır mısın? Tabii ki de araştırmanı yaptın ama farklı bir dünya olacak. Sosyallikten uzak olacak. Aslında çok gezeceksin, farklı yerlere gidip eğleneceksin ama genel olarak yalnız geçecek, sürekli düşüneceksin. Buna kendini hazırladın mı? İyi mi gelecek diye düşünüyorsun sana ya da zorlanacağını mı düşünüyorsun?
Abi aslında şöyle, ben zaten çok fazla çevreme arkadaş sokmuyorum. Arkadaş dedim hani close friends dedim yani çok böyle bir iki tane var. İşte arada da böyle hani sen Chicago'ya geldiğinde görüşebiliyoruz. Ben buraya gerçi ilk defa geldim ama yani ben zaten hani çok fazla böyle arkadaşlarımla sosyalliğe atılan biri değilim Amerika'da.
Hı hı.
Ben zaten şu ana kadar hep yalnızdım. Yani hep yalnız geçirdim hayatımı Amerika'da. Yani ben yalnızlığa zaten alışığım. Ondan yana sıkıntı yok. Tır mentalitesi de açıkçası hep hayalimde şu vardı benim. Hani bir gün solo camping yapacağım. Sürekli hani gideceğim tek başıma. Sürekli gezmeye hayal ediyordum Amerika'da.
Oo.
Zaten bu benim için hani bir felsefe olacak şu an. Tek başıma çıkacağım yola. İşte uykum geldiğinde uyurum. Çekerim tırı sağa. Ne bileyim işte truck stop'a.
Aynen.
Ondan sonra işte ihtiyaçlarım varsa onları karşılarım. Daha sonra yükü bıraktıysam gezerim diye düşünüyorum. Hani bu tarz olaylar çünkü senin anlattığına göre de çok oluyor.
Evet.
Çünkü sen de zamanında bir deneyimli truck driver olarak.
Ya bambaşka dünya.
Yani açıkçası ben bu mentaliteye hazırım. Bundan önce de zaten benim bir iki tane planım vardı. Planlarımdan bir tanesi de tır ehliyeti almaktı. Diğerini şu an söylemiyorum çünkü tır ehliyetini şu an alıyor olduğum için zaten insanlar biliyor ama diğer planlar biliyorsun sen de söylenmez.
Hı hı.
Çünkü dostumuz düşmanımız var biliyorsun abi.
Evet. Doğru.
Şimdi o planım benim birinci basamaktaydı. Onu iptal ettim ve bundan dolayı da tıra yöneldim.
Hı hı.
Şimdi tırdan sonra tekrar o planıma sadık kalıp ona dönmek isteyeceğim. Daha sonra onu da ilerleyen saatlerde paylaşırım yani YouTube'da veya sosyal medyada. Zaten insanlara hayata hikayemi paylaşıyorum sürekli. Ondan sonra tekrar tıra devam ederim diye düşünüyorum. Sadece ben şundan korkuyorum biraz. Bu işi ilerleyen zamanlarda bırakamazsak ne yapacağız?
He, evet.
<laughs>
Yani o oluyor. Bırakamayan çok insan var. Ona yapacak bir şey yok yani. <laughs> Hem para tatlı hem de alışıyorsun yani. Başka iş zor geliyor.
Evet.
Yani tırda en azından kafan rahat. Onu bırakamazsan demek ki daha mutlusundur yani.
Sevdin. Evet.
Öyle düşünürüz. Bir sürpriz de var sanırım. İsim vermeyelim. Sevdiğimiz, tanıdığımız ünlü bir YouTuber arkadaşla da, influencer arkadaşla da sanırım training'e başlayacaksın.
Aynen.
İsmini vermeyelim.
Aynen.
Sürpriz çünkü. Eğlenceli videolar gelir. Onunla da eminim güzel vakit geçer yolda.
Ben şöyle söyleyeyim, çok güzel olacak diye düşünüyorum. O kişiyle açıkçası şu an söylemek istemiyorum. Bu da sürpriz olacak.
Evet, sürpriz olsun.
Bunu hem Reels'e hem de YouTube videosunda duyururum kesinlikle.
Evet, güzel olur.
Güzel bir video gelecek.
Heyecanla, heyecanla bekliyoruz.
Aynen. Orada yola çıktığımızda da büyük ihtimalle çok çok sana değiniriz diye düşünüyorum kral.
Evet, bol selam söyle. Peki geldin, artık okulun son dönemine yaklaştık.
Eyvallah.
Senin süreç biraz hızlı oldu çünkü acelen olduğu için hızlandırdık mümkün olduğunca.
Evet. Evet.
Permitinin dolacağı günde sınavını gene ben yaparım. <laughs> Orada tabii resmi olacağız.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Yani şöyle insanlar senden biraz korkuyor ama ben seninle girmesem mi acaba? <laughs> Onu da düşünüyorum.
<laughs> Ya ben yani sınav olduğu için sert durmak zorundayım.
Evet.
Çünkü insanlar Türkçe konuşmak istiyor, hani sorular soruyor. Hani ben de kuralına göre yapmak istediğim için o şekilde yapıyorum.
Aslında
Ama yani geçiş oranımız okul olarak çok yüksek.
evet.
20'de 20 yaptık seri. Ondan sonra yeni geçen arkadaşlar da oldu. Hani korkacak bir şey yok. İyi. Eğer ki kuralına göre yapıyorsam zaten hiç sıkıntı olmaz. Memnun musun? Hani okula geldin, gördün dışarıdan, çünkü biliyorsun bu iş Çok para alan arkadaşlar da var.
Abi
Hiç okulu görmeden, gitmeden, oradaki insanlar mağdur oluyor başka okullarda. Onları bilmeden sırf para gelecek diye reklam yapanlar var.
Evet.
Ben sen gel dedim. Ben zaten gelip görmeyen, bakmayan bir insandan bir şey de sormam istemem.
Aynen. Evet.
Nasıl genel olarak ortamımız, okul, eğitim, hocalar, arkadaşlar?
<clears throat> Vallahi abi şöyle söyleyebilirim yani doğruya doğru. Ben gelmeden önce direkt seni aradığımda bana çok samimi konuştun. Ben de onun üstüne direkt geldim zaten hemen hiç düşünmeden ertesi gün.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz etraftaki her şey, hatta benim videolarımda da göreceksiniz detaylı bir şekilde. Bütün her şey tamamen bu okula ait. Hiçbir şekilde ekipman sıkıntısı yok. İnsanlar hem kaliteli eğitim alıyor. Yani ben onu fark ettim şu an. İngilizce ders verebilen hocalar var. Bunun yanında Türkçe ders verebilen hocalar var. Bizzat sen zaten hem Türkçe hem İngilizce biliyorsun. Hem de sınavı kendin yapabiliyorsun.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Bunun daha üst seviyesi yok yani. Bundan dolayı hani ben hocalardan mesela çok memnunum kesinlikle. Ekipman olarak çok güzel. Hani çok fazla sıra beklemiyorsun. Tır her zaman var müsait olan. Sürekli sürüş yapıyoruz. Sürekli eğitim alıyoruz. Gerçekten hani benim gördüğüm şu anda hiçbir olumsuz bir durum yok. Her şey gayet on numara. Zaten ben detaylı olarak video çektim. Ev olsun, buradaki sistem olsun, hocalar olsun. Ondan sonra buradaki arkadaşlara gittim sordum. Okuldan memnun musun? Hani yani ben yalan söylüyorsam onlar da mı yalan söylüyor olacak? Yani ben şu an gördüğüm burada abi her şey gayet on numara. Bir sıkıntı görmedim. Burada amacımız Truck School'dan CDL almak.
Evet.
Yani başka bir şey bekleyemezsiniz ama ben şunu da gör mesela sen arkadaşları topluyorsun, mangal yapıyorsun, sosyalleştiriyorsun.
Eğitim. Tabii.
Ondan sonra onların kafasını dağılmasını sağlıyorsun.
Tabii kafa dağılacak.
Voleybola götürüyorsun. Ondan sonra futbola götürüyorsun. Bizzat beni götürdün yani onlarla birlikte ben yaptım aynen.
Evet, maçımızı yaptık.
Yani abi gayet güzel bence. Bir aile ortamı var.
Eyvallah.
Bu aile ortamını kurmuşsun. Bayağı da aslında büyük sorumluluk isteyen bir şey. Ama herkes seni burada seviyor, sayıyor. Yani bence gayet güzel, her şey yolunda, tıkırında.
Eyvallah.
İnşallah Allah daha da çok fazla işini gücünü artırır. Güzel olur.
Hepimizin bro.
Yani çakallara boyun eğmediğimiz sürece sıkıntı yok abi.
Öyle öyle yani bir iş yapıyorsak hakkını vererek yapmak lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Onun dışında aldığımız paranın hiçbir hayrı olmaz. Yani ben, ekip arkadaşlarım hepsi burada. Kim hangi departman olursa olsun, ustasından hocasına kadar herkes dört dörtlük çalışmaya çalışıyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Ekip işi zaten. Memnun kaldığın için de tekrardan mutlu oldum. Sorularım bu kadardı. Zaten bunun üzerine çalıştığımız yol videolarımız girecek.
Evet.
Videoyu da sınavla bitiririz. Eklemek istediğin bir şeyler varsa ekleyebilirsin gene.
Abi çok teşekkür ederim. Vallahi abi ekleyecek çok fazla bir şey yok. Tekrardan hani herkese teşekkür ederim abi. İnşallah ben de CDL'i bir an önce alır ve çıkarım yola diye düşünüyorum. Umarım kaza bela olmadan güzel bir şekilde çalışırız ve iyi seviyelere, iyi yerlere geliriz ve bu videoları çok farklı yerlerde ve çok daha iyi şekilde ortamlarda çekeriz diye düşünüyorum.
Umarım. Evet, severek izleyeceğiz bro seni de.
İnşallah abi.
Videomuz devam ediyor. Gene tırdan görüntüler. Sınavla da bitireceğiz. Hoşça kalın. Rafet'in kanalındaki videomuzu da mutlaka izleyin. Okulun detaylı güzel bir videosu oldu. Bayağıdır ben de çekmiyordum. Çeken arkadaş da olmuyordu. Tekrardan görüşürüz.
Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan.
Can hocam bize öğretiyor ya. Ufak ufak.
Hafta sonu demeden Rafet'e rekor kırdıracağız. En hızlı şekilde bitirecek okulu.
Eyvallah kanka.
Şu anda park çalışıyor. Yola da çıkacak. Hocamızla da çıkacak. Ben de keyfi çıkaracağım. Çünkü ilk kez tıra benle binmesini istiyorum. Bugün hafta sonu öğrencilerimiz çalışıyor.
Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan. Herkes bir gün tırcı olacak da yolun sonuna varacağız inşallah. Can Harmanşah de maşallah, dostlar yanımızda hep eyvallah. Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan.
Evet, şimdi eve bir uğradık. Tırla her yere giriyoruz.
<laughs> Aynen abi, adam her yere tırlaydı. Kanka.
Keyfine sürdüm ya. Vallahi bütün stresimi attım. Yani rahatladım. Ama bence sen de tır işini seveceksin. Keyif alırsın yani.
Kanka ben inşallah ya, ben de öyle olacağını düşünüyorum.
Hissiyatı iyi. Şimdi mahalleden çıkacağım.
Özellikle
Rafet'e vereceğim tırı. O ilk sürüşünü yapacak. İlkleri yaşayacağız.
İnşallah abi.
O zaman çıkalım.
Çıkalım kanka.
Mahallemize veda edelim. Evet, şimdi Rafet ilk tırını sürecek.
Allah.
İçeride değişiyoruz.
Abi fena heyecanlıyım ya.
Bas frenlerine bro.
Abi bastım frenleri şimdi, ikisi de boşta.
İteceğim. Tamam.
Abi turn and drive yapıyoruz.
Biraz sol yap. Şimdi buradan genişçe git bro. Sağa döneceğiz. Biraz daha sol yap. Genişçene.
Sağdan mı?
Aynen, sağdan devam. Nasıl ittiriyor?
Abi çok iyi ya. Kanka inanılmaz heyecanlıyım şu an. Abi çok iyi gidiyor ya. Kanka güzel ya vallahi 10 numara zevkliymiş harbiden, direksiyonda olmak mükemmel bir duygu şu an, inanılmaz.
Aynen.
Abi sanki uçak kullanıyorum ya.
Aynen. Biraz sol yap, ağaçlar olduğu için genişten döneceğiz. Şimdi dön sağa. Dön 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 dön. Dön. Şimdi koy gaza.
Kanka mesela burada geniş trailerla dönerken problem olmaz mı ya?
Ya, diğer şeritlere girmen gerekecek yani. Diğer şeritleri mecbur kullanman gerekebilir.
He. E peki adam şeridin sonuna kadar geldiyse,
Geri gider. Yani sen kaldırıma vurmak yerine o adam geri gidiyor her zaman. Dönmediği noktada.
arkasında araba varsa?
O da geri gider. O şeyden bahsediyordum ya, trafiğin kralısın diye.
Evet.
Onlar senin için yardımcı olacak yani.
Olay bu.
Polis gelse onlara kızar orada.
Hadi ya.
Tabii.
Polis bana bir şey demez yani.
Yok ya, dönemiyorsun, ne olacak? Dönmen lazım.
Abi bir şey değil mi? Çok büyük bir zevk var ya.
Aynen. Öğrendikçe, alıştıkça daha iyi.
Arkadaşlar anlatılmaz yaşanır bir zevk var gerçekten. Kanka inanılmaz bir şey ya. 10 numarayı sanki Truck Simulator oynuyorum.
Değil mi? Mahalleler de iyi.
Aynen. Mahalleler de çok güzel aynen. Tam böyle o Truck Simulator'da da böyle evler, böyle mahalleler vardı bir de zaten.
Oynadın mı onu?
Oynadım kanka ya, çok oynadım bilgisayarda.
Bir de bilgisayar da benim değildi. Arkadaşım bilgisayarıydı. Benim yoktu yani. Alacak para da yoktu. Hep onu denk getirdiğimde onun bilgisayarından oynamaya çalışıyordum. Vay be.
Evet. Artık yeni evin buralar bro.
Konaklama. Aynen.
Truck stop'lar. Truck stop'a her zaman gelirim ben öğrenciler, yeni arkadaşlar.
Yeni arkadaşlar, yeni ev.
Şuradan sollara git bro. Buralar parking yerleri.
Uyuyorlar mı mesela şu an bunların içinde?
Ya bu saatte uyuyorsa bilmiyorum da dışarıda da olabilir, uyuyor da olabilir. Yer kapmış yemek de yiyor olabilir.
Mesela reserved yazıyor kanka.
Bunlar paralı. 12 dolar vermesi lazım.
Onu içeriye mi ödüyorsun?
İçeriye ödüyorsun. Online da alabilirsin web sitesinden. Ama bu saatte girip de bekleyebilirsin. Parasını almazlar da. Akşama gelip kontrol ediyorlar. Bir yarım yarım Subway mi yesek ya? Ne diyorsun?
Olur kanka, yiyek.
Acıktın mı?
Tüm tüm yiyelim istersen, sıkıntı yok.
Olur. Şimdi bura şuradan geniş al.
Buradan.
Full git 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 git.
Tamam.
Şimdi kır sağa. Şuraya gireceğiz. Kır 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 kır. İyice dön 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 dön. Kurtarır. Dön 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 dön. Önünü düzelt. Dorseni hizalayacaksın.
O zaman tam geriye gireceğiz biz.
Bak çok güzel hizalandı. Tamam. Dur. Aynen. Şimdi gel geri yavaş yavaş. Tamam. Şimdi topla. Bu okuldaki tıra göre biraz daha az oynar. Çünkü çift dingili var. Şimdi kır geri. Topla. Sağ kır. Dur. Şimdi öne al biraz. Solundan yapsan çok daha kolay.
Ama şu an zaten gayet çizgi line'da
Aynen. Çizgide. Arada bir sağa bakacaksın ki güzel.
değmeyelim.
Kır sağa.
Şu an tam eşit gibi.
Tamam.
Yani öndeki tırla değil mi?
İyi. Aynen. Sol çizginin üstünde değilse sıkıntı yok.
Yok değil. Gayet güzel.
Tamam. Normal. Şimdi çek.
Neutral alıyoruz.
Neutral alıyorum.
Tamam.
Frenleri çekeceksin.
Trailer'ı da çektik.
Tamam. Taner Hoca eşliğinde nasıl hocam?
Süper olmuş. Tekte giriyor artık. Öğrendi bu işi, kalktı.
Çözdün bro, oldu bu iş.
Abi tek gerçek Can Harmanşah abi, onun sayesinde. O
Taner hocam, Taner hocam. Canım hocam, Taner hocam.
Canım hocam, güzel hocam.
Okul sonrası da ekstra eğitimlerimiz devam ediyor. Rafet'i hızlandırıyoruz, yetiştiriyoruz. Zaten öğrencimizi sınava hazır olmadan hiçbir zaman sokmuyoruz. Çünkü bu bir kural. Eğer öğrenci tam bilmiyorsa sınava giremez. Sınav yeri olarak o öğrencinin eğitimleri tam olmalı. Şimdi kır, kır bro, full kır. Tamam. Şimdi kırdı, çok iyi. Tamam, oldu bu iş.
Abi geçtim, Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Geçtik Allah'a şükür. Bundan sonra yollarda görüşürüz.